Koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan yeni önlemleri açıklayan A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir Perşembe akşamı yediden başlayıp on yedi Mayıs Pazartesi beşe kadar sürecek şekilde tam kapanmaya geçiyoruz ifadelerini kullandı. İşte tam kapanmanın tüm detayları. Üretim, imalat, temizlik gibi alanlarda istisna tutulan kuruluşlar hariç tüm iş yerlerine ara verilecektir. Kamu personeli uzaktan çalışmaya yönlendirilecektir. Yeme içme sektöründe paket servis ile hizmet verilecektir. Zincir marketler pazar günleri kapalı olacaktır. Anaokulu, kreş, sekizinci ve on ikinci sınıflar dahil tüm kurumlarda yüz yüze eğitime ara verilecek, tüm sınavlar ertelenecektir. Şehirler arası seyahatlerin tamamı izne tabi olacak ve şehirler arası toplu taşıma ücretleri yüzde elli kapasiteyle çalışabilecek. Konaklama tesislerinde rezervasyonlar sokağa çıkma ve şehirler arası seyahat kısıtlamaları için istisna teşkil etmeyecektir. İhtiyaçlarını karşılamak için sokağa çıkamayan yaşlılarımız vefa ekiplerinden destek isteyebileceklerdir. Bunlara ek olarak vaka sayılarından konuşan Recep Tayyip Erdoğan, bugün kabine toplantımızın salgın ile ilgili son gelişmelerini değerlendirdik. Ramazan bayramının ardından iyi bir sürece girmemiz için rakamların çok daha aşağı düşmesi şarttır. Vakaları beş binin altına düşürmeliyiz. Özel hastanelerde yoğun bakım ve aşı hizmetlerinden dolayı ücret talep edildiğine dair şikayetler alıyoruz. Vatandaşlarımızdan hiçbir ücret talep edemez. İlave ücret talebiyle karşılaşan vatandaşlarımız, kurumlarımız bildirilerde gereken neyse hemen yapılacaktır. Muhtarlarımızın aşılarına başlanacaktır.